Organik tarım Güneydoğu Anadolu bölgesinin çehresini değiştirmeye aday. Sayıları her geçen gün, her geçen yıl artan yerel markalarla bölgenin rekabet gücü artıyor. Güneydoğulu üretici bölgenin gelecekte organik tarımın merkezi olacağına inanıyor.
Siirt'in balı, Diyarbakır'ın mercimeği, Şanlıurfa'nın pamuğu, Kilis'in zeytinyağı ve daha yüzlerce organik ürün. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki illerde organik ürünlerin rekabet gücü gün geçtikçe artıyor. Bunda Birleşmiş Milletler'in de destek verdiği GAP Organik Tarım Küme Projesi'nin payı büyük.
Bölgeyi aslında ileride organiğin yıldızı yapabilir. Hali hazırda zaten pamukta Şanlıurfa Türkiye'nin e, organik pamuğunun yüzde altmışını yetmişini üreten bir il.
Üretici bundan böyle organik tarıma geçiş sürecinde de devletin desteğini arkasında hissedecek.
Organik üreticilerimize de geçiş süresince teşvik verileceği iyi haberlerini almış bulunuyoruz.
Küme projesinin ortakları Güneydoğu'nun geleceğinin çok parlak olduğuna inanıyor.
Batı'dan arkadaşlar bizi arıyorlar. İşte buraları kirlenmeye başladı, toprağımız, suyumuz, havamız. Bizim eminim ki e, Türkiye'ye e, gerçekten güzel örnekler çıkaracağız.
Temizlik ve e, bölgesel e, popülasyonun az olmasından dolayı organik tarımın temel bölgelerinden birisi olacak.
Üreticinin tek isteği terörün bir an önce sona ermesi.
Bunun beş katı daha arıcılık yapılabilir. Yaşanan olaylardan dolayı şu anda çıkamıyoruz ama inanıyoruz ki çok kısa bir zamanda tekrar bölgemiz, ülkemiz huzura kavuşacak. Herkes köyüne, yaylasına rahatça, özgürce gidip e, üretimini yapabilecek.